Arkadaşlar selamlar. Bugünkü videomuzda sizlere Can Barış'ı getirdim. Can Barış'la beraber şu anda Florida'dayız. Florida Tampa'dayız. Miami'den geldim. Yaklaşık arası 4-5 saat sürüyor. Can Barış'la da 3 sene önce burada tanıştık. Tampa'da. Ortak arkadaşımız sayesinde, Alp sayesinde tanıştık. Burada Can Barış'ta bazı girişimleri var. Burada farklı işler yapıyor. Benden biraz daha farklı ama ondan da güzel şeyler öğreniyorum burada Amerika'da farklı işler adına. Şimdi birazcık kendisini tanıtacak ve bugünkü videomuz başlıktan da gördüğünüz üzere arkamızdaki arabayla çıkacağız, gezeceğiz. Biraz vlog tarzı bir video olacak. Can Barış arabasını yeni aldı. Aynı arabayı ikinci defa aldı aslında. Ama güzel bir, keyifli bir hafta sonu yapalım dedik. Onu da kaydedelim dedik. Sizlerle de böyle güzel bir insanı tanıştırmak istedim. Çünkü gerçekten güzel işler yapıyor burada ve biraz kendisi de bahsedecek şimdi. Can Barış, tanıyalım seni.
Merhaba Canberk'cim. Teşekkür ederim bu güzel fırsat için. Hem güzel bir fırsat oldu bizim için.
Her zaman. <laughs>
Hem de Türk arkadaşlarımıza yardımcı olmak isterim. Kendimi tanıtmak isterim. Ne tür işlerle uğraştığımı göstermek isterim. Anlatmak isterim. İlgisi çeken olur, fikirleri ya da ne bileyim soruları olan olursa sana ulaşabilirler. Sen de bana iletirsin.
Can Barış'ın Instagram'ını, web sitesini koyacağım arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz kendisini bu arada.
Evet, ben ne yapıyorum? Ben kimim? 2013 senesinde Tampa, Florida'ya geldim. Neden Tampa'yı seçtim? Herkesin klasik herhalde geçmiş olduğu yollardan bir tanesidir. University of South Florida yabancı bir advisor sayesinde bu okula kabul oldum. Endüstri mühendisliği okudum. 3,5 yıl kadar mezun oldum. Mezun olduktan sonra diplomamı kullanmak istedim. Bu mühendislik sanayisine, endüstrisine katılmak istedim. Bazı farklı yerlerde çalıştım. Çok memnun kalmadım. Hem paycheckler, yani aylık ödemiş olduğu maaşlar düşük geldi. Hem de fazla çalışıyordum. Ailemin de yardımıyla, bunu da belirtmek isterim. Gerçekten hani annem sağ olsun çok fazla yardımcı oldu bana maddi ve manevi anlamda. Kendi işimi kurmama sebep oldu.
Vesile oldu.
Ev işine girdim. House flipping deniyor burada. Nedir? Eskimiş evleri alıyorum piyasa değerinin altında. İçini baştan dışa yeniletiyorum. Gerektiği yerde bazen dışını da yeniletiyorum. Tabii çatısını, klimasını, yerlerini, fayanslarını.
Her şeyini.
Aynen öyle. İnşaat işinden anlayanlar zaten ne demek istediğimi anlayacaklardır. Onları satıyorum. Etmiş olduğum karı da ailemle bölüşüyorum. Bir nevi onlara çalışıyorum aslında.
Amerika'da bildiğiniz üzere bu ev flip yapma işi meşhur bir şey arkadaşlar. Amerika'da uygun fiyatlı evler bulup bu evlerin içerisini güzel bir şekilde dizayn edip tekrardan bu evleri alıcılarına sunmak gerçekten bilinen bir şey ve bu işi büyük çaplı yapan firmalar, insanlar, tek başına yapan insanlar da var. Bazı inşaat firmalarının aracılığıyla. Can Barış da bunlardan bir tanesi ve gerçekten şu ana kadar yaptığı projelerde de ben de bakıyorum tabii dışarıdan bir izleyici olarak belirli bir başarıya getirmiş noktada şu anda kendi yaptığı şeyleri. Türkiye'den bu işlerle uğraşmak, ilgilenmek isteyen olursa dediğim gibi Can Barış'ın da web sitesini koyacağım aynı zamanda. Biraz da ev işinin detaylarından bahsedebilir misin? Tam olarak house flipping nasıl işliyor ve Bu işi kimler yapıyor?
Tabii asıl amaç dediğim gibi bu işte para. <laughs> Yani paran olmayınca maalesef hiçbir şey alamıyorsunuz. Ev işinde hard money ya da kendi nakit paranız varsa, <laughs> bana da şu an para geldi ama <laughs> neyse, onu sonra bakarız. House business şöyle. Bu işte ciddi anlamda arkadaşlar bir challenge var. Neden challenge var? Bu işe herkes girebilir. Bir diplomana sahip olmanıza gerek yok. Yani parayı bulan bu işe girebiliyor. Doğruya doğru. Nasıl başarılı oldum? Nasıl satıyorum bu evleri bu kadar hızlı? Design, trend ve gerçekten emeğim. Öyle söyleyeyim ben size. Yani bir evi gerçekten baştan aşağı dekore ederken ucuz mal asla kullanmam. Yani bunu gerçekten web sitemde de ya da bana sana ulaşırlarsa size de gerçekten face to face anlatabilirim. Hiçbir zaman ucuza kaçmıyorum. Ciddi anlamda paralar yatırıyorum. Ama her şeyin en iyisini ve en güzelini yapmaya çalışıyorum. Tabii daha da iyi yapabilirim. Daha da pahalıya alabilirim. Ama amaç dediğim gibi yani karlılığımı da yüksek oranda tutmaya çalışıyorum. Ama gözümde tabii ki de insanları böyle ne bileyim ucuz mal sataraktan yüksek kar etmek değil. Güzel yapıyorum her şeyi, ona göre de satıyorum. Challenge yüksek olduğu için de dediğim gibi yani her şeyin iyisini alaraktan, güzelini yaparaktan insanlara bir farklılık yaratmaya çalışıyorum.
Tabii ki bugünkü amacımız biraz da eğlence.
Eğlence doğru.
<laughs>
Fazla işe girmeyelim. Arabalar, bu araba neden aldım? Niye aldım? Nasıl aldım?
Aynen, biraz arabalardan bahsedelim.
Doğru.
Beni biliyorsunuz yani arabalara karşı bir sevdam var ama Can Barış'ın benden de fazla sevdası ve bilgisi var. Evet, arabalarla alakalı maceranı bir dinleyelim.
Ne de?
Tüm aslında serüveni anlatsan daha güzel olur.
Tabii. Doğru.
Nelere bindin burada? Hangi arabaları tattın yani?
Tabii. Hemen hemen çok fazla derecede arabaya bindim. Sahip olduğumu sayarsan 8 ya da 9 tane arabaya sahip olmuşumdur. Farklı arabaları test drive yaptım. Bütün olayım American Muscle, Corvette, Camaro. Kesinlikle Ford Mustang değil ya da Dodge değil. Onlar benim için yani sevmediğim modeller diyeyim. Bazı arkadaşlar tabii Mustang özellikle Türkiye'de çok sevilen bir modeldir.
Aynen, çok seviyorlar Mustang'i Türkiye'de.
Ben çok tercih etmiyorum. Benim olayım tamamen GM, işte Chevrolet, Corvette tarzı otur arabalara yöneliyorum. Bu araba evet, videonun başında da bahsettiğim gibi ikinci kez aldım. İlk aldığımda bir trading yapmıştım. Altımda Corvette Z06 vardı. Onu almıştım. Onu sürdüm epey. Bayağı bir üzerine 7-8 bin mil koydum. Güzel bir deal yakalamıştım. Sattım onu. Bunu da işte geçenlerde yine gördüm. Satıcısından aldım uygun bir fiyata Texas'tan. Yani 3-4 hafta oldu. Neden bu arabaları alıyorum? Bu arabalar çok güzel. Bu araba yaklaşık bir bildiğim kadarıyla 1500 adet üretildi Amerikan pazarında. Belki dünya pazarında bile olabilir. Bu arabalar çok yurt dışına gitmiyor.
Nadir bulunan bir araç arkadaşlar, aynen.
Tabii.
Ve Can Barış'ın da söylediği gibi ya ben dışarıdan bir izleyici olarak bakıyorum yaptığı bu araba ticaretine birazcık. Aslında detaylara çok bakarak hareket ediyor ve gözlemlediğim en önemli noktalardan bir tanesi her aldığı arabada alırken kazanıyor. Normal bir yatırımcının yapması gereken şekilde alırken ciddi iyi fiyatlar yakalayarak almaya özen gösteriyor ki aynı zamanda satarken de zarar etmemesi ve arabanın durumunun iyi olması aynı zamanda. Bu tarz arabalara gelince konuda detaylar tabii ki önemli. Arabanın gidişi, transmission'ı, şanzıman, arabanın dış görünüşü, içerisindeki koltuklar, her şeye önem veriyor. Arabalardan gerçekten iyi anlayan bir arkadaşımız ve size de bugünkü canavarı tanıtacağız kısaca.
Tabii. Aynen öyle. ZL1 1LE Track Package diye geçiyor. Tamamen yarış pistine odaklı üretilmiş bir araba. Amerikan arabalarının en büyük sıkıntısı handling. Yani Alman arabalarıyla karşılaştırdığımız zaman belki 200-300 beygir düşük bir BMW M4, M3 normal bir Ford Mustang'i çok rahat handling kısmında geçebilir. Ama yeni nesil Corvette ve Camaro'da bu olayı çok farklı üst düzeye taşıdılar. Bu arabada bunların gerçekten en başarılı örneği diyebilirim. Hatta Corvette Z06'e bile yanlış hatırlamıyorsam ileride, yani handling anlamında, laplerinde, sürelemede çok daha ileride olan bir araç.
Bahsettiği araba bu arada Corvette Z06 arkadaşlar. Z06 diye geçiyor. O arabaya da bindin değil mi?
Onu da anlatayım. Benim ilk Corvette'im 2015 Z06 Z07'dı. Z07 package tamamen yani bunun gibi 1le Track Package olarak üretilmiş. İşte carbon ceramic brake, daha işte lower, carbon fiber opsiyonlar. Handling yaparken arabanın süspansiyonu, yaylama sistemiyle oluşturdukları şeyler işte. Ben de çok bilgim yoktur bu tür genelde. Genelde kullanmayı bilirim. <laughs> Bunu aldık işte ya ikinci sefer. Düşük milli. Üzerinde 2000 mil var. Bir önceki sahibi sağ olsun güzel opsiyonlar yapmış. 2500 dolarlık Corsa egzoz sistemi koymuş.
Corsa Extreme diye geçiyor arkadaşlar.
Clear. Evet.
Bayağı yüksek sesli araba çalışıyor. Egzozu ayrı bir şekilde oluyor bu aracın. Gerçekten marka bir egzoz. Corsa bilenler bilir. Burada American Muscle'ların çok kullandığı bir egzoz modeli.
Pahalı ve güzel bir sistemdir, evet.
Ve gerçekten hani benim arabadaki en sevdiğim olay ses ve bu arabanın sesi çok çılgın bir ses arkadaşlar.
Doğru. O harika.
Birazdan zaten izleyeceksiniz.
Aynen öyle.
Hadi başlayalım o zaman.
Let's go.
Şimdi arabayı anlatacağız birazcık ve arabanın dışarıdan çekimini, egzoz sesini falan filan göstereceğim. Dediğim gibi birazcık vlog tarzı bir video olacağı için <laughs> aynı zamanda arabayı şöyle bir ufaktan gezdirelim hızlıca. Can Barış, bize bir arabayı çalıştırabilir misin?
Tabii. Zaten günün ana videosu bu.
ZL1'ın bir sesini, egzoz sesini bir duyun. <laughs> Of! Of! Aa, kulakları acıtıyor. Müzikli videoya az kaldı. Ve başla!
Evet millet, içeriden serüvenimiz başlıyor. Araba bildiğiniz üzere düz vites bu arada. Zaten böyle bir aracı, böyle bir track aracını otomatik almak çok daha zevkli olmaz diye düşünüyorum. O yüzden düz vites olması bence de çok daha keyifli. Gülümse. Vites düşürsen. Ver ver ver. Geliyor millet.
1, 2, go. 141.
141.
Evet. Onun hız göstergesini GoPro'ya taksaydık.
Evet Can Barış, nasıl, zevkli mi?
Harika bir şey ya. Hakikaten benim favori aracım.
Ses inanılmaz arkadaşlar. Yani anlatılmaz yaşanır derler ya, anlayamazsınız. Gerçekten inanılmaz bir ses var.
Önce bir bakalım polis var mı? Okay. First gear.
First gear.
1, 2.
10 milden başlayalım. Go. Yeter mi Canberk?
<laughs> Oh my God! <laughs> Hey guys, so this is the Camaro ZL1 manual transmission, 1LE.
1 LE.
This is Can Barış from Ankara, Turkey, and just hanging out in Tampa. How's the drive?
You tell me.
Pretty good?
Yeah.
Getting crazy, huh?
I'm telling you, man, that's the best vehicle you can buy for the price, for everything. Top performance,
Well, I agree.
amazing. Speechless.
This is just literally speechless. I can't even speak right now. 0 to 60 in what, 3.2?
It's 3.2, yeah. It's, I mean, it's pretty heavy vehicle, so it's still like, I mean, I don't think I can do 3.2 with the current road conditions and the tire. So it spins a lot. It does spin a lot. It's American car, rear wheel drive, so all that power on the rear tires, it's a lot. There is a police officer that was actually looking for us. You can show your people there.
Where?
Right now it's crossing.
<laughs>
They love me out here, <laughs> but they never catch me. <laughs> I'm trying to be the smart one.
Can't touch this.
No, I mean, not like that. Just I know where to push the gas and I know where to slow down. So thanks God. Güzel miydi Canberk?
God bless America, man. Look at this car.
It does.
<laughs>
You know, he's talking to me like, push the fucking gas. So I can give you what I'm telling you. Look at this. And I'm on the third gear at 3000 RPM. That's ridiculous. Watch this, second gear.
Second gear right now.
Neck breaker. You see that on Canberk? Watch his neck.
Whoa!
Hey, we killing off all the snakes. I'm in the jungle. I'm in the Amazon. I'm in the jungle.